Bayrak ait olduğu göndere en hızlı şekilde çekilir. Ama yılda bir gün ağır ağır yarıya iner. Çünkü o gün bayrağımız yarıya hüzünle iner. Saygıyla iner. Özlemle iner. İşte o an zaman durur. Herkes tek yürek olur. Aramızdan ayrılışının 87. yıl dönümünde atamıza saygı, özlem ve minnetle.
Vakıfbank'ın yenilikçi ödeme ve tahsilat ekosistemi Winov. Peki Winov'la hayatımızda neler mi değişti?
Ticaret Winov'la hızlandı.
Sadece ticarette değil, eğitimde de ödemeler artık Winov'la yapılıyor.
Eğitimde yeni dönem Winov'la başladı.
Peki ya küçük işletmeler?
Winov bize ilaç gibi geldi.
İster bireysel ister ticari. Ödeme yapanlar için ekstra limit ve taksitlendirme, ödeme alanlar için vadesinden önce tahsil ve devir gibi birçok özellikle onlarca sektörde ödeme ve tahsilatlar Winov güvencesinde. Siz de Winov'u kullanmaya hemen başlayın. Bir sonraki bankacılığa adım atın.
Huzurlu adalar manzarası, kuş sesleri ve siz. Kim bilir bu şahane manzara için nerelerden geldiniz?
Salondan.
Salondan mı? Kuzey adalarda huzur dolu adalar manzarasıyla baş başa kalmak için terasa çıkmanız yeterli. Emlak Konut Yeni Yuvam modeliyle siz de tasarruf finansmanının avantajlarından faydalanın. Teslimat süresi beklemeden faizsiz, peşinatsız, ara ödemesiz ev sahibi olun. Kuzey Adalar. Kendini daha iyi bir yaşama adayanlara. Emlak Konut Güvencesi ve EPP Çua İnşaat İşbirliği ile.
Türkiye Sigorta mobil uygulamanız varsa oturduğunuz yerden neler yaparsınız neler. Mesela aracınızın kasko hasar süreçlerini anlık takip eder, sağlık poliçenizi inceleyebilir, hızlıca belge yükleyebilirsiniz. Hatta BES birikim yolculuğunuzu her an görebilir, işlemlerinizi yapabilirsiniz. Aklınıza bir şey mi takıldı? Onu da Bilge'ye sorar, hemen cevap alırsınız. E hadi siz de yenilenen Türkiye Sigorta Mobil'i indirin. Sigorta ve birikim işlemlerinizi rahatça yapın. Kolaylığın tadını çıkarın.
Türkiye Sigorta Adında.
Gir arabam.com'a, arabanın değerini yapay zeka ile belirle. 60 güne kadar ücretsiz ilan ver.
Kaça satmalıyım? Kimle çalışmalıyım? Endişelenme. Endeksa ile gayrimenkulünü değerinde ve güvenle satabilirsin. Yapay zekayla en doğru şekilde değerini hesaplayabilir ve en uygun emlak danışmanına ulaşabilirsin. Sen de hemen Endeksa'yı indir, gayrimenkulünün değerini öğren, sat, yatırım yap.
Arabanı arabam.com'a değerinde drink sat.
Hadi aklından bir market tut. Tuttun mu? Hadi kredi kartı işte o markette ve tüm marketlerde toplam 10 bin harcamana her ay 1000 lira iade kazandırıyor.
Kredi kartım hadi.
Kerim Bey otobüste aracını açık arttırmadı ki en yüksek teklife satıyor. Parasının yatmasını beklerken hadi bir keyif çay içelim diyor. Evet, çay demleniyor, demleniyor. O da ne? Kerim Bey'in parası çay demlenmeden hesabına yatıyor.
Bir de böyle otobüste.
Sadece spor olsun diye.
Bir de şu beyaz eşyayı halletseydik tamamdır.
Yakala kurt. Siz de hesapkurdu.com'a girin. 90.000 TL'ye kadar %0 faizli nakit fırsatlarını kıyaslayın, yakalayın.
Her yol bir hedefe ilerleme hikayesidir. Hyundai olarak her yolda birlikte hikayeler yazıyoruz. Hayata güç veren elektrikli ailemizle bu hikayelerde tüm enerjimizle yanınızda olmayı çok seviyoruz. Ne de olsa her yolda geleceğe birlikte ilerliyoruz.
Arabanı arabam.com'a değerinde drink sat.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Excalibur, oyunda güç budur.
Bu parayı al ve derhal kızımın peşini bırak.
Çok iyi teklif ya. Ama ben yine de önce bir Hep iyi sigortaya bakayım.
Aldığınız teklif ne kadar iyi olursa olsun önce Hep iyi sigortaya bakmak alışkanlığınız olsun.
Hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigorta.
Kerim Bey otobüste aracını açık arttırmadı ki en yüksek teklife satıyor. Parasının yatmasını beklerken hadi bir keyif çay içelim diyor. Evet, çay demleniyor, demleniyor. O da ne? Kerim Bey'in parası çay demlenmeden hesabına yatıyor.
Bir de böyle otobüste.
Sadece spor olsun diye.
Sus duymasın nasıl ağladım. Beni terk edip gittiği zaman. Sus duymasın, söyleme sakın. Her doğan günüm hüzünle örtülür. Dolaştım dağ tepe oradadır diye. Sus duymasın, söyleme sakın. Yıllar boyu hiç unutamadım.
Kerim Bey otobüste aracını açık arttırmadı ki en yüksek teklife satıyor. Parasının yatmasını beklerken hadi bir keyif çay içelim diyor. Evet, çay demleniyor, demleniyor. O da ne? Kerim Bey'in parası çay demlenmeden hesabına yatıyor.
Bir de böyle otobitte.
Görevim Amerikan borsalarına girmek.
Uğraşmayın. BTC Türk hisseyle girebilirsiniz.
Nasıl yani?
Şimdi Apple'dan Microsoft'a, Google'dan Tesla'ya birçok şirketin hissesine sahip olabilirsiniz. Üstelik yıl sonuna kadar hiçbir işlemde komisyon yok.
Ne alacağını hayal etmek senden, hayalini gerçekleştirmek bizden. Efsane kredi günleri devam ediyor. Siz de hemen hangi krediyi indirin, başka hiçbir yerde bulamayacağınız nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi? Arabanı arabam.com'a değerinde trink sat.
Sıfır faizli Doblo fırsatıyla 1-0 önde başla. Doblo Kombi 600 bin liraya 12 ay vade ve %0 faiz fırsatıyla Fiat showroomlarında sizi bekliyor.
Sadece spor olsun diye.
Karşınızda Paraf Ailem. Paraf Ailem'le mobilya ve beyaz eşyalarınızı indirimli alır. Seyahat, konaklama ve araç kiralama harcamalarınızdan Paraf para kazanırsınız. Hatta kültür, sanat, eğlence sektörlerinde geçerli indirim güzelliğinden yararlanır. Ve daha birçok Paraf Ailem güzelliğinin tadını doyasıya çıkarırsınız.
Farah Farah dünyası, güzellikler dünyası.
Bu kısımda Trendyol. Yine fırsatlara bak bak bak.
Sakın ha sakın ha, fırsatı kaçırma. Trendyol olunca Sepete sepete, ata bir sepete.
çok çok.
Kasım denince
Trendyol.
Çok çok indirim Trendyol süper alışveriş günlerinde. Hemen uygulamaya gir, alışverişe başla.
Kasım denince
Trendyol.
Gir arabam.com'a, arabanın değerini yapay zeka ile belirle. 60 güne kadar ücretsiz ilan ver.
Arkadaşım, bakınma sağa sola. Gir mağazaya.
Hay hay. Girdim hocam da ne yapıyoruz?
5G'ye hazır oluyoruz.
Hocam zaten hazırız ya. Baz istasyonlarımızı fibere çoktan bağladık.
Arkadaşım onu demiyorum. Herkes nasıl hazırlanacak sen onu söyle.
Nasıl?
Türk Telekom'dan 5G'ye uyumlu bir telefon alarak. Bu kadar.
Bu kadar.
Aynen. Sen git telefonlara bak. Dahasını duyarsın zaten şimdi.
Samsung Galaxy'nin 5G uyumlu akıllı telefonlarını Türk Telekom mağazalarımızdan veya e-mağazadan peşin fiyatına taksit fırsatıyla alın. Üstelik yılda 60 GB hediye kazanın.
Benim iş kolay. 5G uyumlu telefon aldım. Uyumlu bir insanım.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Türkiye Sigorta'dan genişletilmiş kaskoda %100 orijinal parça kullanım taahhüdüyle peşin fiyatına 12, trafik sigortasında ise peşin fiyatına 10 taksit fırsatından yararlanın. Ayrıntılı bilgi anlaşmalı banka şubelerimiz, acentelerimiz, brokerlarımız ve Türkiye Sigorta.com.tr'de.
Türkiye Sigorta gücü adında.
Aşkım bak bu çok lazım. Atıyorum sepete.
Her şeyi çöpe atıyor bunlar.
Engin her şeyi çöp sepetine attınız ya.
Ya sepete atmak demek.
İhtiyacınız olan her şeyi
İnternetten bonusla almak. 20.000 TL bonus kazanmak demek.
He.
Türkiye'nin internette de en çok kullanılan kartı bonusla market, giyim, seçili e-ticaret platformları, elektronik, beyaz eşya, mobilya, yapı ve seyahat alışverişlerinde toplam 20 bin liraya varan bonus.